Evet arkadaşlar, bu videomuzda evrendeki mükemmel düzeni gözlemleyeceğiz. Allah'ın varlığına ulaşacağız, birliğine ulaşacağız ve biz bunu aslında tevhid inancı olarak ifade edeceğiz. O yüzden bu kazanımda bilmemiz gereken aslında birkaç tane kavram var. Bunlardan bir tanesi çok fazla karşımıza gelecek olan tevhid inancı. Ve yine onun zıttı olan şirk kavramı ve yine Allah'ın yaratan, yoktan var eden anlamına gelen isim ve sıfatları. Hemen gelin bakalım. Allah'ın varlığı ve birliği konusunda ne söyleyebiliriz? Kendisine verilen aklı doğru bir şekilde kullanan insan evrende tesadüflere yer olmadığına, her şeyin yaratıcı tarafından belirli bir amaç doğrultusunda yaratıldığına ulaşabilir dedik. Bu müthiş düzeni var ettiği gibi işleyişinin devamını sağlayan da elbette ki Allah'tır. Bu konuda Kur'an-ı Kerim ne söylüyor hemen bakalım. Rahman suresi 29. ayette diyor ki göklerde ve yerde bulunanların hepsi ondan ister. Ona muhtaçtır. O her an yaratma halindedir. Yani bir kere yaratmış ve sonra geri çekilmiş değil. Her daim yaratıcı olan bir varlıktan bahsediyoruz. Evrendeki bu düzen ve uyum da Allah'ın bir ve tek oluşuna delildir demişiz. Nitekim Kur'an Enbiya suresi 22. ayette eğer yerde ve gökte Allah'tan başka tanrılar bulunsaydı kesinlikle yerin ve göğün düzeni bozulurdu diyor. Hani bir önceki dersimizde söylemiştik ya, yani bir tanrı ya da bir varlık bir şey isterken diğeri tam tersini isteyebilir. Dolayısıyla bir tane olması bu düzeni sağlıyor. Birden fazla olduğu zaman bu düzenden, bu nizamdan bahsetmek mümkün olmuyor. Demek ki arşın Rabbi olan Allah onların yakıştırdıkları sıfatlardan münezzehtir diyor. Yani münezzeh ne demek? Uzaktır. Yani Allahü Teala'dan başka bir yaratıcı yoktur. Başka bir varlık yoktur yücelik anlamında. Bu şekilde buyurarak birden fazla yaratıcının olması halinde bir düzenden bahsedilemeyeceğini ne yapıyor? Bizlere hatırlatıyor. Bütün bu ahengi sağlayan Allah birdir ve tektir. Allah'ın bir ve tek oluşu İslam'da tevhid kavramıyla ifade edilmektedir. Bizim için en önemli noktalardan bir tanesi de bu. Tevhid kavramı sadece 5. sınıfta, yani burada değil, 6, 7, 8 hatta lise sınavında bile karşınıza çıkabilecek bir kavram. O yüzden biz İslam'ın özünü oluşturan tevhid inancını aklımızdan çıkarmayacağız. Diyeceğiz ki evet, evrende bir düzen var, bir nizam var, bir işleyiş var. Allah'ın bizim için var ettiği şeylerden bahsediyoruz ve diyoruz ki evet, bir yaratıcı var. Ve bu yaratıcı Allah. Ve biz bu bir ve tek dediğimiz andan itibaren aslında tevhid inancını da ifade etmiş oluyoruz. İslam'ın özünü ifade etmiş oluyoruz. O yüzden tevhidi unutmayacağız arkadaşlar. Gelelim tevhid inancının zıttı olan şirk inancına. Şimdi dedik ki tevhid Allah'ın bir ve tek olduğuna, onun eşi ve benzerinin bulunmadığına iman etmektir. Yani inanmaktır. Aynı zamanda dedik ki İslam'ın özünü oluşturur. Peki şirk ne? Yine karşımıza çok gelebilecek bir kavram. Allah'a inanmakla birlikte başka varlıkları da Tanrı kabul etmek.
Ya da Allah'a onu denk görmek, güç olarak, kuvvet olarak, sıfat olarak, yani nitelik olarak Allah'la eş olduğunu ifade etmek de aslında şirke giriyor. Allah'a başka bir varlığı denk görmek olarak da diyoruz ama bize en fazla Allah'a eş koşma ifadesini söyleyecektir. Yani Allah'a eş koşma, Allah'a inanmakla birlikte başka tanrılar da kabul etme ya da yardımcı kabul etme ya da nitelik bakımından, özellik bakımından Allah'a ortak, Allah'a denk olan bir varlığa iman etmek de şirk olarak ifade ediliyor. Peki biz tevhid inancını nasıl görebiliyoruz ayetlerde? Gelin ona bakalım. Burada Fatır Suresi 3. ayette şöyle bir ifade var. Ey insanlar, Allah'ın üzerinizdeki nimetlerini hatırınızdan çıkarmayın. Yani onları unutmayın. Allah'tan başka gökten ve yerden size rızık veren yaratıcı var mı? Hayır, yok. Aslında bunu düşünmemizi istiyor. Ondan başka tanrı yoktur. Öyleyse niçin haktan dönüyorsunuz? Yani doğru olandan yüz çeviriyorsunuz diye bize soruyor. En önemli nokta ne? Tevhid inancını ifade eden nokta ne? Ondan başka tanrı yoktur ifadesi. Geldik diğer tarafa. Rabbiniz Allah işte odur. Ondan başka ilah yoktur. O her şeyi yaratandır. Öyleyse yalnız ona kulluk edin. Her şeyin dizginini elinde tutan, her işte kendisine güvenip dayanılan odur diyor. Yine bu ayetler gelebilir. En'am suresinden de örnek verilebilir. Ama bizim için en önemli ipucu ondan başka ilah yoktur ifadesi. Yine İhlas suresinde sık sık okuduğumuz surede karşımıza ne diyor? Kul huvallahu ehad, de ki o Allah birdir, tektir diyor. Bu da yine tevhid inancını ne yapıyor? Karşımıza getiriyor. Örneklerimiz bu şekilde. Allah yaratandır. Dedik ki bu kadar düzeni, bu kadar nizamı, evreni, işleyişi var eden, yaratan Allah'tır dedik. O yüzden Allah'ın yaratıcı anlamına gelen isim ve sıfatlarını bilmekte de fayda var. Yüce Allah yoktan var eden, yaratandır demişiz. Onun yaratması her zaman devam ettiğini söyledik. Allah'ın Halik ismi, yani yaratan ismi, onun her şeyi yaratan olduğunu ifade etmektedir. Yine tekvin sıfatı da Allah'ın yoktan var ettiğini, yarattığını ifade eden sıfatı olarak karşımıza gelebilir. Allah'ın her şeyi yaratan olması Kur'an'da bize sık sık hatırlatılıyor ve karşımıza getiriliyor. Onu o ayetlerden bir tanesi de şu. Sizi güçsüz bir halde yaratan, güçsüzlükten sonra size kuvvet veren, kuvvetli döneminizden sonra sizi tekrar güçsüz ve saçı başı ağarmış ihtiyar haline getiren Allah'tır. Yani aslında burada bize insanın aşamasını söylüyor değil mi? Yani doğduğunda insan güçsüzdür, bebektir, muhtaçtır. Yani anne babasına bakıma muhtaçtır. Sonra büyür, gelişir, yetişkin, yani bir genç olur ve en kuvvetli zamanlarını yaşar değil mi? Güçlü, kuvvetli, akıllı zamanlarını yaşar. Ardından tekrar yaş aldıkça güçten, kuvvetten düşer. Ne yapar? Tıpkı bir bebek gibi bakıma ihtiyaç duyar. O yüzden Allah-u Teala aslında insanın varlığını ve onun geçirdiği o gelişim aşamalarını da göz önünde bulundurmamızı ve bizi bu şekilde var ettiğini hatırlatıyor bizlere. O yüzden Allah'ın dilediğini yarattığını, Ve her şeyi bildiğini, her şeye gücü yettiğini Rum suresi 54. ayette ne yapıyoruz? Örnek olarak verebiliyoruz. Özellikle dedi ki sizi güçsüz bir halde yaratan ifadesini kullandı. Yine ayetin sonunda her şeyi hakkıyla bilmesi, her şeye gücü yetmesi ifadesi de bizim için oldukça önemli. Çünkü ilerleyen konumuzda Allah'ın Basir ismini göreceğiz. Yine Kadir ismini göreceğiz. Alim ismini göreceğiz. Bu da yine en önemli ayetlerden biri olarak bize soru olarak getirilecek, unutmayalım. Yoktan var etmek yani yaratmak Allah'a mahsus bir fiildir diyor. İnsan var olan cisimlerden hareketle yeni bir şeyi ortaya çıkarabilir ya da şekillendirebilir. Yani eğer özü varsa bir şeyin onu şekillendirmek kolaydır ya da onu başka bir şeye çevirmek kolaydır. Ama bir şeyi hiç yoktan var etmek insan için söz konusu değil ya da herhangi bir varlık için söz konusu değil. Yalnızca Allah için söz konusu. O yüzden şöyle bir örnek verilebilir buraya. Arı kendisine verilen görev üzere çiçek tozlarından yani var olan bir şeyden bal üretebilir. Ama arının yoktan var etmesi ya da yoktan bir bal yaratması mümkün mü? Tabii ki de değil. Yine aynı şekilde herhangi bir varlığın yoktan var etmesi söz konusu olamayacaktır. Ya da güç yetirilebilecek bir şey olmadığı için mümkün değildir diyeceğiz. Bu da böyle bir örnek olarak soru getirebilir. Peki gelelim ayetlerde nasıl karşımıza çıktığını ya da ayetler hangi ayetler karşımıza gelebilir onlara bakalım. Ayetlerde hangi esasların vurgulandığını altlarında yer alan kutucuklara yazınız demiş. Hemen bakıyorum. Şüphesiz biz insanı en güzel biçimde yaratmışızdır. Az önce ne dedik? Dedik ki Allah yaratandır, yoktan var edendir, onun tekvin sıfatı vardır, onun Halik ismi vardır dedik. Burada da aslında bize vurgulanan nokta nedir? Allah'ın yaratmasıdır. Yani bunu eğer bir sıfat olarak sorarsa bana bunun tekvin sıfatı olduğunu söylerim. Eğer isim olarak sorarsa Halik isminin olduğunu söylerim. Buradaki asıl vurgu Allah'ın yaratan olması, yoktan var eden olması, en güzel şekilde yaratan olması diyeceğiz. İkinciye baktım. Allah'tan başka gökten ve yerden size rızık veren yaratıcı var mı? Ondan başka tanrı yoktur. Yine iki tane vurgu var. Birisi Allah'ın yaratıcı olması, yoktan var eden olması. Bir diğeri ise tek olması, bir olması. Yani diyor ki ondan başka ilah yoktur. Ondan başka tanrı yoktur. Yani bize tevhid inancını vurguluyor diyebilir miyim? Evet, tevhid inancını vurguluyor diyebilirim. Diğer ayete geldik. Rabbiniz Allah işte odur. Ondan başka ilah yoktur. Yine az önceki örneklerden bir tanesi değil mi? Ondan başka ilah yoktur diyor. Yine devamında yaratıcı oluşuna değinmiş. Bakın birçok ayette hem yaratıcı oluşu hem tek oluşu, bir oluşu birlikte veriliyor. Yine En'am suresi 102. ayette de bunu gördük. Her şey yaratan oldu ve ondan başka da ilah olmadığı ifade edildi. O yüzden ben diyeceğim ki burada tevhid inancından bahsedildi ve Allah'ın yoktan var eden, yaratan sıfatına ya da ismine değinildi diyebiliriz. Sonuncusuna geldim. Kıyamet günü onları bir araya toplayacağız. Sonra da Allah'a ortak koşanlara, Allah'a eş koşanlara hani nerede o Allah'a ortak saydıklarınız diye soracağız.
Burada vurgu çok güzel. Diyor ki Allah'a ortak koşmak, Allah'a eş koşmak. Yani Allah'a şirk koşmaktan bahsediyor değil mi? Yani burada vurgu Allah'a şirk koşulmaması gerektiği, Allah'a eş koşulmaması gerektiği, hem tevhidden hem de tersi olan yani zıttı olan şirkten bahsedebiliriz. Örnekler bu şekilde getirilebilir karşımıza. Birçok ayette tevhid inancına vurgu var. Birçok ayette Allah'a şirk koşmamaya işaret edilmiş ya da yine aynı şekilde burada ifade ettiğimiz üzere hem Allah'ın birliği hem de yaratıcı oluşu birçok ayette birlikte verilmiş. O yüzden sorular da bu şekilde gelebilir. Dikkatli olalım.